Vallahi kovacak bizi ya. Sultan abla. Ben geldim abla.
Hoş geldin Cemal.
Hoş bulduk. Vallahi abla ben dedim hiç olur. Ama illaki geleceğim dedi. Eğer bir mahsur varsa hemen.
Canım ne mahsuru olacak? E bizimki gibi ayazda bırakmamış evladını tutup kolundan getirmiş. Öpeyim ana.
Allah senden bin kere razı olsun kızım. Dar günümüzde Hızır gibi yetiştin vallahi. Al kızım, bunu sana getir.
Ya ne zahmet ettin, bir sürü masraf dar zamanda. Gel otur hele.
Ne zahmet ya abla. Anam bunları kendi yapıyor. Hele tadına bak. Hayatında böyle peynir yedin.
Bakalım bakalım.
Beğendin?
Çok güzel olmuş, eline sağlık, sağ olasın.
Öyle artık akşama kadar tezgah ardında bekleme devri bitti. Atik olacaksın, uyanık olacaksın ki. İyidir oğlum, çalışkandır da. Allah iyilerine karşılaştırsın. Haydi kızım. Afiyetine yiyin, bereketiyle çalışın, kazanın. Oğlum sana emanet.
Sen meraklanma anacığım, sağ olasın, güle güle.